Akşam olur, hasret büyür, dağ olur. Bu dağlarda kurşun atsan çığ olur. Sen oğlunu geri dönmez say annem. Ben ölünce belki vatan sağ olur. Sen oğlunu geri dönmez say annem. Ben ölünce belki vatan sağ olur. Belki dağlar duman duman savrulur. Belki sesim çığlık çığlık duyulur. Belki yavrum bir tabuta koyulur. Üzülme annem.
Bugün çok heyecanlıyız. Çünkü her bir proje mücadelemizdeki kararlılığı ve mücadelemizdeki keskinliği daha çok arttırmakta. Ben çok kısa bir anımızdan bahsetmek istiyorum. Projelerimize destek veren bir komutanımız vardı. Onur Teğmenimiz. Ayakkabı alırdı çocuklara, projelerimize destek olurdu. Yaklaşık bir hafta önce onu kaybettik, şehit oldu. Bu yüzden onu da ben minnetle anıyorum ve zaten açılış yapıldığında göreceksiniz. Doğa Bey, Onur Öztürkmen'i de ben minnetle anıyorum. Sayın Bakanımız Hulusi Akar'ın da demiş olduğu gibi bizler hudutlarımızı kilit altına aldık. Hiç kimsenin bu vatanı bölmesine asla ve asla izin vermeyeceğiz. Yeni yetişen nesillerin kimmiş bu şehit desinler, araştırsınlar, dualarında yer versinler istiyoruz kurduğumuz kütüphanelerde. Ve Başkomutan ve Başöğretmen Mustafa Kemal Atatürk'ün yolundan ayrılmayan nesiller yetişsin istiyoruz. Demiş olduğumuz gibi onlar bu dünyada az yaşadılar ama inşallah isimleri çok yaşar. Destekleri için kaymakamlığımıza, kıymetli kolluk kuvvetlerimize, aynı zamanda tüm şehit ailelerimize ve tabii ki şehitlerimizin kahraman silah arkadaşlarına biz çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varlar. Teşekkürler.
Sensin milletin şanlı gururu, şerefli Mehmetçik, kahraman asker, yıldız kadar parlak, ay gibi duru, şerefli Mehmetçik, kahraman asker. Bugün rahat huzur var ise bende, evvel Allah, sonra senin sayende. Şafakla beraber kalkar erkende, şerefli Mehmetçik, kahraman asker. Peygamber ocağı kutsaldır kıta, o ocakta görev yapmıştı atan. Seninle gurur duyuyor vatan, şerefli Mehmetçik, kahraman asker. İçtimada asker çalarken bando, temposunda rap rap, notasında do. Dağlar kralısın yiğit komando. Şerefli Mehmetçik, kahraman asker. Aşık Gürkani der dolaşır dağı. Göğe bile çeker bayrağı. Omzunda tüfek, elde sancı. Şerefli Mehmetçik, kahraman asker.
Kahraman şehitlerimizin muhterem aileleri, çok kıymetli annemiz, annelerimiz, çok kıymetli babamız, şehidimizin çok değerli nişanlısı, şehitimizin yakınları, çok kıymetli müdürlerimiz, sevgili öğrenciler, kıymetli öğretmenler, hepinizi ben de saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bugün burada bir kütüphane açılışı yapıyoruz. Kütüphaneler çok önemli biliyorsunuz. Kitaplar çok önemli. Çocuklarımızın yetişmesi için, vatanımıza, milletimize hayırlı birer evlat olması için okulda, kütüphanede, kitapta çok önemli. Ben bu açıdan bugün burada açılışını yaptığımız kütüphanede emeği geçen bütün herkese, bütün herkese çok teşekkür ediyorum. Ama bundan daha da önemlisi, bu çok anlamlı bir hizmet olan kütüphaneyi daha da anlamlı hale getiren, işte burada Şehitler Kütüphanesi adını veren, bunu düşünen, emek harcayan bütün herkese çok içten, kalbi duygularla bir kere daha teşekkür etmek istiyorum. Şehitler için ne kadar söz söylesek, onlara ne kadar dua etsek, onların kıymetli ailelerine ne kadar hürmet etsek yine de onların hakkını vermiş olamayız. Ama biz de elimizden bu geliyor şimdi. Şehitlerimize dua ediyoruz. Onların annesi bizim de annemiz, onların babası bizim de babamız, onların emaneti bizim de emanetimiz. Onlar bize bu cennet vatanı bıraktı. Hayatlarıyla, kanlarıyla bize bu cennet vatanı bıraktı. Biz de onların yolunda, onların emanetine sahip çıkmak adına onların peşinde gelecek çok kıymetli Öğrenci yetiştirerek, onları bu vatana faydalı evlatlar yetiştirerek onların emanetini hakkıyla korumamız gerekiyor. Ben sözü çok fazla uzatmıyorum. Bu kütüphanenin açılışı için çağrıldık ama kütüphaneyi açmak bana, bize, burada oturan protokolü değil, bizzat şehitimizin babasına, annesine, nişanlısına, annelerine düşüyor. Biz inşallah onlar açılış yaparken yanlarında duralım, şehitlerimize dua edelim. Ben tekrar hepinize saygılar sunuyorum, teşekkür ediyorum. Hadi bakalım. Sevineyim mi? Hayır, gene okulun adı olacak. Ha, okulun adına vermişler zaten. Okulun adına koymuşlar. Çok kitaplar da yeni mi bulundu? Yani yeni, yani gerçekten çok güzel bir kütüphane olmuş.
Da inşallah devam eder. Güzel. Evet hocam. Öbür tarafında
Ama çok okul için de güzel bir kazanım olmuş. Yani kütüphane var, başka diğer oyunlar, diğer şeyler, zeka oyunları yapmışsınız.
Sanat atölyemiz de var. O da çok güzel. Yani daha değişik, yaratıcı bilgiler için orayı daha kullanışlı olacak diye düşünüyorum.
Çok güzel. Çok güzel olmuş.
Herhalde belediye başkanımız da görevlendirmiş, komple açıkladı.
Evet. Şimdi hanemizin torunu var nasip olursa.
Çok güzel.
Buraya koymak istiyorum.
Buraya da biz bunun sözünü verdik sizin sayenizde.
Tamam, çok güzel. Belediye başkanınız buraya alıyormuş.
Tabii, tabii.
Tebrik ederiz başkanım. Teşekkür ederiz.
Sağ olun efendim.
Allah razı olsun.
Olsun, sağ olun, sağ olun.
Siz de sağ olun.
İyi.
Siz de sağ olun. Allah razı olsun gidiğiniz yere sağ olun.
Sağ olun. Sağ olun. Allah razı olsun.
Her tarafı yakalayamıyoruz.
Gezintirici.
Projelerde bir değil oldu.
Yani çok güzel bir düşünce. Hani sadece kütüphane değil de.
Burada tabii
Bizler çocuklar tabii çizgi, onlara da izlemeye ihtiyacımız var ama hani şirinler yerine çocuklar şehitlerimizi tanısınlar istiyoruz. Batman yerine, hayali kahramanlar yerine gerçek kahramanlarımızı görsünler istiyoruz.
Süper, çok güzel. Çok güzel bir düşünce. Gerçekten çok güzel. Düşünce çok güzel. Yani tabii çocuklar çizgi film kahramanlarını da sevecek, öğrenecek ama bir de şehitlerimizi de görmesi gerekiyor.
Evet.
Allah razı olsun. Çok güzel bir düşünce.
Sizden de. Sağ olun. Sizlerin sayesinde.
Yani geldiniz, ben gerçekten çok mutlu oldum. Böyle hani buraya kadar yorduk sizleri belki ama çok güzel olmuş.
Ben de sizleri tanıdığıma yok ne demek.
Çocuklara çok güzel bir eser bırakılmış.
Ben hiç yorulmadım.
En azından şehitlerimizi zaten unutmayız ama burada da Afyon'da hiç aklınıza gelmeyecek bir yerde. Afyon Sandıklı'sının Akharım beldesinde bir isim kondu.
Aynen, aynen. Hiç gelmedi. Evet, evet. Aynen öyle.
Çok güzel, çok teşekkür ederiz.
Çok hepinize emeği geçene, izin verenlere, herkese çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Emeği geçen. Hakkınızı helal edin.
İzin ne demek? Yani emek helak eder herkese. Çok sağ olun.
Ne demek yani olsun. Çok güzel bir şey, çok güzel bir proje.
Onur Öztürkmen bizim projelerimize destek veren biriydi.
Daha çok yeni. Yani evet. O anlattığınız o muydu?
İsmin, evet,
Hani kendi cebinden veriyordu.
ismim gizli kalsın. Belki bir gün ben de şehit olurum demişti. Ben de şey demiştim, komutanım bizim cennetteki ordumuz zaten çok büyük, çok güçlü. Demeyin böyle şeyler demiştim. O da bu işler nasip demişti. 3 ay sonra şehit oldu. Yine Ferhat Gedik.
Eren Bülbül'ü korurken üstünden 40.000 kurşun çıktı. Bir de şu şekilde Bediren bebeğimiz var.
Bir gün önce benden başka değildi.
Bu şekilde.
Ormanlarda gördüm, paraşütle araya yerleştim. Bir gün sonra rahmetli şehit oldu.
Böyle bir şey yapmış.
Çok güzel olmuş.
Ama çocuklardan çok güzel olumlu dönüşler aldık. Çocuklar okuyorlar, bakıyorlar. Aa, 41 kurşun çıkmış diyorlar. Sonra biz de asker olmak istiyoruz diyorlar.
Okçular bayağı buranın buradaydı.
Oğlumla aynı yerde çalışıyoruz.
Trabzon'a gittik.
Büyük oğlumla.
Onu ziyaret ettik aldığında.
Allah rahmet eylesin. Teşekkür ederiz tekrar. Sizlere emeği geçenler çok sağ olun.
Akharım beldesinde Şehitler Kütüphanesi ve Sanat Atölyesi açıldı. Efendim, oğlunuzun ismi bu kütüphanede yaşatılacak. Neler söylemek istersiniz?
Önce çok gururluyum. Tüm şehitlere Allah'tan rahmet diliyorum. Ama bu vatanda yaşamanın bir bedeli var. Bu bedeli birileri ödeyecek. Ama öyle ama böyle. Çok gururluyum. Allah tüm şehitlere rahmet eylesin. Bütün şehitleri yaşatmaya çalışıyor bu kızımız da. Ona da çok teşekkür ederiz. Biz de elimizden geldiğince destek olmaya çalışıyoruz. İşte şehitlerin hatıraları çok şey. Allah şey yapmasın yani. Ama şehitsiz de olmaz. Burada yaşamanın bedeli var yani.
Çok teşekkür ederiz efendim.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Efendim, Onur Kıran'ın anısı burada Şehitler Kütüphanesi'nde yaşatılacak. Neler söylemek istersiniz?
Gururluyuz, mutluyuz. Çok teşekkür ediyoruz emeği geçen herkese. Sağ olsunlar.
Neler hissettiniz peki böyle bir?
Çocukları çok severdi. O yüzden şu an bizimle zaten hissediyorum yani. Çok mutlu o da. O yüzden biz de mutluyuz.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Çok sağ olun. Efendim, şehidimiz Onur Kıran'ın ismi bu kütüphanede yaşatılacak. Neler söylemek istersiniz?
Çok gururluyum, çok onurluyum. Söylenecek hiçbir şey yok.
Gördüğünüzde peki neler hissettiniz?
Onur duydum, gurur duydum adı gibi.
Peki, çok teşekkür ediyoruz efendim. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim, ben teşekkür ederim.
Kardeş Köy Okulları Topluluğu kurucusu Hilal Kalafat yanımızda. Hilal Hanım merhabalar.
Merhabalar.
Çok güzel projeler ortaya koyuyorsunuz. Şehitlerimizin isimlerini her yerde yaşatmaya çalışıyorsunuz. Bu anlamda neler söylemek istersiniz efendim?
Evet, Türkiye'de 81 ilde faaliyet gösteriyoruz. Ve her açılıştan sonra mücadelemize daha bir yenisi daha ekleniyor. Ama bugün ayrıca bir duyguluyuz biz. Çünkü projelerimize destek olan bir komutanımız geçen haftalarda şehit oldu. Onun fotoğrafını astık zaten, Doğa Bey Onur Öztürkmen'in. O yüzden bugün bir ayrı bir buruz aslında. Biz bu açılışları çok yaptık. Çok alışkınız aslında. Ama bugün farklı bir burukluk oldu içimizde. Çünkü destek veren bir komutanımızın Pençe Kilit Harekatı'nda şehit olduğunu duymak, öğrenmek, bunlar bizi çok birazcık hüzünlendirdi açıkçası. Ama onun da ismini bizi yaşatacağız ve mücadelemize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Çok heyecanlıyız. Şehit ailelerimiz vardı. Onlarla kucaklaşmak, onlara sarılmak bizim için çok farklı duygular. O yüzden çok mutluyuz.
Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Biz teşekkür ederiz.
Gerçekten sağ olun.
Sağ olun.